Ya şunlar şey oluyor, oluyor mu ya?
Bak. Bıyıklarını en dipten en dipten tutuyorsunuz.
Kırma işini sonra yaparız.
Dibini kavrayıp çekiyorsunuz. Bıyığı temizlendi. Bıyık bırakmamaya özen gösterin. İyi yakalayın. Tekrar gösteriyorum. Evet. Aşağı doğru çekmek burada önemli. Yukarı doğru değil, aşağı doğru. Yani gerçi siz nasıl kuvvet uyguluyorsanız. Bakın tekrardan bıyığı kavradım. Buradan kendime doğru bir boşluk bırakıyorum. Bir daha çekiyorum. Bir daha. Bu bayağı bıyıklıymış. Pala bıyık. <laughs> Salmakta şey çekti. Temizlenenleri ayıklıyoruz. Bir daha gösteriyorum. Ondan sonra da açılışını göstereceğim.
Suyun içinde böyle kalıyor bunlar bak.
Tamam.
Kırmazsan kapanmıyor.
Bakınız bir daha tekrardan gösterip bıyığını tuttuk. İzmir midyesi meşhurmuş. Topladık bugün. Evet. Zaten saldı. Ha, bunda biraz bıyık kaldı bakın. Bu istediğim gibi olmadı. Neyse bu kurusun. Bir daha çekeceğim. Elimi yaş, yaş olduğu için çekemiyorum.
Alıştım ben de.
Alıştım mı? Şimdi bıyığını temizledik. Üstünü temizledik. Pisler sizi.
Bir banyo yap dedik yani, değil mi?
Evet. Bıçak verir misiniz bir bana şimdi?
Niye? Aa, bunu da kırdım.
Dur dur nereye? Oradan yok, küçük bıçak olması lazım baba.
Of! Baksana kendine.
Tamam. Ha, tamam onu ver. Şimdi bıyığı çektiğimiz yerden bıçağı soktuk. Sonuna kadar sokuyoruz. Böyle getiriyoruz. Zaten kendini salıyor görmüş olduğunuz gibi.
İçinde bulunan siniri.
Face'e meyse koyma bunu bak.
Face'e değil YouTube'a koyacağım bunu.
YouTube'a da koyma. Ben varım, koyma.
Sen yoksun Burcu.
Senin sesin çıkıyor bir tek.
Seni çekmiyor zaten.
Tamam.
Bunu çektikten sonra şu sinir kısımlarını temizliyormuşuz söylenene göre. Ondan sonra da bu tarafımı şuraları temizliyorum dedi ya.
Hangi sinirleri temizliyorsun? Öyle mi dedi?
Şöyle bir kere sola doğru yok.
Hayır, onları koparmamayı, koparmayın dedi.
Sola doğru çevirip bırakıyorsunuz. Dolma yaptığın zaman rahat kapanması için. Ha, bunu temizle. Bu kadar basit. Kapatabilirsin.